Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ed-Dersu Thani. İkinci ders. Hişamun, Hişam. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bilalun, Bilal. Ve aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin de üzerinize olsun. Keyfe haluke ya ahi? Nasıldır senin halin ey benim kardeşim? Menil ehu? Kimdir kardeş? Hişamun, Hişam. Ana muderrisun cedidun bil camiati. Ben üniversitede yeni bir öğretmenim. İsmi Hişamun. Benim ismim Hişam'dır. Ana minel vilayatil muttahideti. Ben Birleşik Devletler'denim. Bilalun, Bilal. Ehlen ve sehlen ve merhaben bike ya ahi. Hoş geldiniz. Merhabalar size olsun ey benim kardeşim. Ana mesrurun biliqaike. Ben seninle buluşmaktan mutluyum. Ana zemiluke. Ben senin arkadaşınım. İsmi Bilal ibn Hamidin. Benim ismim Bilal bin Hamid'tir. Emin Washington'a ente ya Hişamu? Sen Washington'dan mısın ey Hişam? Hişamun, Hişam. La, hayır. Ana lestu min Washington'a. Ben Washington'dan değilim. İnni min New York'e. Muhakkak ki ben New York'tanım. Bilalun, Bilal. Emuslimun ebuke ya Hişamu? Senin baban bir Müslüman mıdır ey Hişam? Hişamun, Hişam. La, hayır. Huve leyse bi muslimin. O bir Müslüman değildir. Bilalun, Bilal. Ve ummuke, ve senin annen, e muslimetun hiye? O bir Müslüman mıdır? Hişamun, Hişam. La, hayır. Hiye leyset bi muslimetin. O bir Müslüman değildir. Bilalun, Bilal. Eleke ebnâun ya Hişamu?
Senin oğulların var mıdır ey Hişam? Hişamun, Hişam. Naam. Evet. Li sittetu ebnâin. Benim altı oğlum vardır. Bilalun, Bilal. Edullâbun hum. Onlar öğrenciler midir? Hişamun, Hişam. La, hayır. Hum leysu bidullâbin. Onlar öğrenciler değildir. İnne ba'dahum tüccarun. Muhakkak ki onlardan bazıları tüccarlardır. Ve ba'dahum mühendisune. Ve onlardan bazıları mühendislerdir. Bilalun, Bilal. Eleke benatun. Senin kızların var mı? Hişamun, Hişam. Naam, evet. Li hamsu benatin. Benim beş kızım vardır. Bilalun, Bilal. Emutezevvicatun hunne? Onlar evliler midir? Hişamun, Hişam. La, hayır. Hunne lesne bimutezevvicatin. Onlar evliler değildir. İnnehunne sigarun. Muhakkak ki onlar küçüktür. Ba'duhunne fil medresetil ibtidaiyeti. Onlardan bazıları ilkokuldadır. Ve ba'duhunne fil medresetil mutavassıdati. Ve onlardan bazıları orta okuldadır. Bilalun, Bilal. Eleke ihvetun. Senin erkek kardeşlerin var mı? Hişamun, Hişam. La, hayır. Leyse li ihvetun. Benim erkek kardeşlerim yoktur. İnne li selâse ahavatin. Muhakkak ki benim üç kız kardeşim vardır. Bilalun, Bilal. Emuslimatun hunne. Onlar Müslümanlar mıdır? Hişamun, Hişam. Naam, evet. Hunne muslimatun. Onlar Müslümanlardır. Velhamdülillahi. Ve Allah'a hamdolsun.